Üç.
Sevgili arkadaşlar ve değerli öğretmenim, bugün sizlere sivil toplum kuruluşlarımızdan biri olan Mor Çatı Vakfı'nı anlatmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Mor Çatı, Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadele eden ve şiddet gören kadınlara destek sağlamak amacıyla bin dokuz yüz doksan yılında feminist kadınlar tarafından kurulan bir sivil toplum kuruluşudur. Bu kuruluşun başlıca amacı şiddet mağduru kadınlar ve çocuklarına destek sağlayarak onların güçlenmesini ve bağımsızlıklarını kazanmalarını hedeflemektir.
Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Mor Çatı'nın vizyon ve misyon e, konularından bahsedeceğim. Alt başlık olarak vakfın hedefleri, sosyal sorumluluk ve toplumsal katkı anlayışı. Vakfın hedefleri Mor Çatı'da erkek şiddetine karşı mücadele, feminist yöntem, yöntemlere dayalı olarak yürütülür ve kadınların özgür ve eşit koşullarda yaşadığı toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılık ve e, erkek şiddetinden uzakta bir yaşam kurabilmeleri hedeflenir. Sosyal sorumluluk ve toplumsal katkı anlayışı, eşitsizlikle, eşitsizliklere karşı mücadele etmek, kadın dayanışmasını güçlendirmek, proje ve çalışmalar yürütmek, şiddete, şiddetle mücadele etmek, çalışma alanları ve projeleri. Çalışma alanlarından bahsedecek olursak sivil toplum kuruluşları, kadına yönelik şiddetle mücadele, atölyeler, barolar, şiddet önleme kampanyaları, psikolojik destek programları, danışmanlık ve destek hizmetleri. Projeler, ev içi şiddeti, şiddete ilişkin iyi deneyimlerin paylaşılması projesi, Kadın Sığınağı Vakıf Projesi, veri toplama modeli geliştirilmesi, yaygınlaştırılması projesi, Kadın Sığınağı Vakfı projesi, kadına yönelik şiddet alanında avukatlara deneyim ve paylaşım atölyesi.
Ben Münevver. Bugün ben sizlere kadın hakları ve şiddetle mücadelede aile içi şiddet ve cinsel şiddetle mücadeleyi anlatacağım. Öncelikle aile içi şiddeti önlemek için neler yapılabilir? Alo yüz seksen üç ücretsiz bir danışma hattıdır. Türkiye'nin her yerinden yedi gün yirmi dört saat herhangi bir telefondan yüz seksen üç numarasını çevirerek ulaşabilirsiniz. E, aile içi şiddetin cezası da ayrıca altı aydan iki yıla kadar hapis cezası vardır. E, bunun dışında kadın kuruluşları, aile ve sosyal politikalar ve ŞÖNİM, ŞÖMİM de e, e, aile ve e, şiddet önleme ve izleme merkezleridir.
Merhaba arkadaşlar, ben de sizlere Mor Çatı'nın eğitim ve farkındalık çalışmaları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki Mor Çatı'nın kadın hakları mücadelesinde toplumda farkındalık yaratma ve eğitim çalışmaları şiddeti önlemek ve toplumsal cinsiyet eşitliğini yaygınlaştırmak adına kritik bir rol oynuyor. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz? Onlara bakalım. Tabii ki de ilk başta e, afişler, broşürler ve kamu spotları hazırlayabiliriz. Daha sonrasında on altı günlük aktivizm pro-, e, kampanyasına katılabiliriz. Atölyeler ve seminerler düzenleyebiliriz. Sosyal medya hesaplarında görsel ve yazılı içerikler üretebiliriz. Mor Çatı Vakfı'nın sosyal medya hesabını da takip edebiliriz, e, bu arada. Çocuklar ve ebeveyn eğitimi için de konferanslar düzenleyebiliriz.
Herkese merhaba. Bugün Mor Çatı Vakfı'nın ulusal ve uluslararası işbirliklerinden bahsetmek istiyorum. Bilindiği üzere Mor Çatı, Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadele eden bir sivil toplum kuruluşudur ve bu mücadelesini gerek yurt içinde gerek yurt dışında vakıflarla işbirliği yaparak sürdürmektedir. Örneğin yurt içinde Sabancı Vakfı, Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı, Kadan Vakfı gibi kuruluşlarla, yurt dışında ise Hollanda İnsan Hakları Fonu, Açık Toplum Vakfı gibi kuruluşlardan gerek maddi gerek manevi yardım alarak bu mücadelesini sürdürmektedir.
Merhaba arkadaşlar. Mor Çatı Vakfı kadınların haklarını savunmak ve toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak amacıyla kurulmuş önemli bir vakıftır. Bu vakıf sayesinde şiddet mağduru kadınlara psikolojik destekler verilir ve hukuki danışmanlık gösterilir. Bu vakıf aynı zamanda şiddet görmüş kadınların daha iyi eğitim alabilmelerini ve maddi manevi açıdan kendilerini geliştirebilmeleri için de önemli adımlar atıyor. Bu vakıftan önce belki de şiddet görmüş kadınlar kendilerine şiddet anındayken susmaları gerektiğini düşünürken bu vakıf onlara daha cesur, daha güçlü olabilmeleri için hukuki reformlar sağlıyor. Ve bu sayede kadınlar daha bilinçli, daha bilgili oluyorlar. Ve bu platformlar sayesinde kadınlar topluma kazandırılıyor ve kadınlar toplumda kendi farkındalıklarını anlıyorlar.
Mor Çatı'nın geleceği ve hedefleri, gelecekteki projeleri, programların yaygınlaştırılması, kadınlar için yeni sığınakların açılması hedeflenmektedir. Dijital platformların genişletilmesi, çevrimiçi bilgi rehberleriyle daha fazla kadına ulaşılması planlanmaktadır. İşbirlikleri, yerel yönetimler, uluslararası kuruluşlarla ortak projeler yapılması hedeflenmektedir. Sürdürülebilirlik ve büyüme planları, finansal kaynakların arttırılması, bağımsızlığını korumak için fon kaynakları yapılacaktır. Gönüllü ağ genişletilmesi, gönüllülerin desteğiyle daha fazla insanın mücadeleye katılması sağlanacaktır. Kapasite geliştirme, hizmet kalitesinin arttırılması hedeflenmektedir. Toplumsal etki stratejileri, hukuki ve politik etki, kadına yönelik şiddeti önlemek için yasal düzenlemeler geliştirilerek adalete erişimi kolaylaştırılacaktır. Medya kampanyaları, kamuoyunda farkındalık yaratmak için kampanyalar düzenlenecektir. Eğitim çalışmaları, toplumsal cinsiyet eşitliği ve şiddetin önlenmesi konularında toplumun farklı kesimlerine eğitim verilecektir.
Merhaba arkadaşlar, ben size son olarak Mor Çatı'ya nasıl destek olabilirsiniz onu anlatacağım. Mor Çatı'ya nakdi bağış ya da ayni bağış yaparak destek olabilirsiniz. E, Mor Çatı'nın ürettiği ürünleri satın alabilirsiniz. Mor Çatı'nın web sitesinde yer alan Mor Çatı deneyimi, kadına yönelik şiddet ve şiddetle mücadeleye dair yayınları paylaşarak bu bilginin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Mor Çatı'yı sosyal medya hesaplarını Mor Çatı Anlatıyor video ve podcast serilerimizi takip edip paylaşarak bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşmasını katkı sunabilirsiniz. Üniversite öğrencisi ve personeliyseniz Mor Çatı etkinliklerimize davet edebilirsiniz. Ve son olarak erkek şiddetine karşı çevremizdeki kadınlara nasıl dayanışma kurabileceğinizi öğrenebilirsiniz.